Merhaba sayın cadı ve büyücüler, sizi haber merkezinden bilgilendireceğim. Günün ilk haberine Harry Potter'ın heykelinin dikilmesiyle başlayalım. Londra'da Harry Potter'ın heykeli dikildi. Detaylara geçelim.
Daha önceki haberlerde de bahsettiğim gibi Harry Potter ve Felsefe Taşı'ndaki süpürge üstündeki Quidditch tasviri heykel Londra'da dikildi. At Wizarding World bunu post olarak Instagram'da paylaştı.
İkinci haberimize de bir Fantastik Canavarlar 2 filmiyle devam edelim. Netflix'te Fantastik Canavarlar 2 yayınlamaya başladı. Yayınlandığı ilk gün Türkiye'de 5. sıraya yerleşti.
Fantastik Canavarlar Grindelwald'un Suçları 2018 yılında vizyondaydı ve Türkiye'de büyük bir gişe rekoru kırmıştı. Bunları biliyoruz. Geçtiğimiz günlerde yani 11 Ekim'de Netflix'te Fantastik Canavarlar 2 Grindelwald'un Suçları çıktı. Fanlar şu anda 3. filmi bekliyorlar. 12 Kasım 2021'de yayınlanacak. Ama Netflix'te yayınlanması fanları çok sevindirdi. Aynı zamanda daha ilk günden Türkiye'de 5. sıraya yerleşti.
Bir Harry Potter'ın pop-up kitabının çıkacağını söylemiştim. Diagon Yolu temalı Harry Potter pop-up kitabı çıktı.
Size daha önce bahsettiğim kitap kağıt mühendisi Matthew Reinhart tarafından tasarlandı. Kitap geçtiğimiz günlerde sevenleriyle buluştu. Sizi Diagon yolunun derinliklerine götürülecek olan kitap harika olacağa benziyor.
Harry Potter'ın resimli baskıları kitaplarının olduğunu biliyoruz. Harry Potter ve Felsefe Taşı, Harry Potter ve Sırlar Odası. Ve yeni bir resimli baskı kitap çıkıyor. Harry Potter ve Ateş Kadehi. Aynı zamanda yeni bir boyama kitabı da çıkıyor.
Daha önce Harry Potter ve Felsefe Taşı ve Harry Potter ve Sırlar Odası'nın resimli örnekleri çıkmıştı. Şimdi ise Harry Potter ve Ateş Kadehi'nin bir resimli örneği çıkacak. Jim Kay tarafından tasarlanan bu kitap içinde bir ejderhalar ve daha birçok hayvanın resmini barındırıyor. Türkiye'de D&R'larda 350 TL olarak satılıyor. Şu anda indirimde, daha sonra 600 liraya çıkacak. Almanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda Harry Potter Yerler ve Karakterler adlı yeni bir boyama kitabı çıkacak.
Potter haber bültenimizin sonuna geldik. En güncel haberlerden haberdar olmak için bize abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sihirli günler dilerim.